Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Evet, gene bir halka arzımız var biliyorsunuz. İkinci halka arzımız SERANİT Granit Seramik Sanayi ve Ticaret AŞ. Bu halka arzla alakalı olarak da gene özet bilgileri sizlere aktarıyor olacağım. Bakın inceliyoruz tabii ki de. Her zaman sizlere daha iyi bilgiler verebilmek için izahnameleri tek tek açıp böyle bakıyoruz arkadaşlar. Kimdir, nedir, ne değildir. Bu halka arza girilir mi, girilmez mi? Para kazandırır mı? Şimdi gelelim ikinci halka arzımız SERANİT Granit. Önümüzde iki tane daha var. Onlar da açıklandıkça sizlerle buluşturuyor olacağım. Evet, bu halka arzında talep toplama tarihleri 27, 28 ve 29 Ocak. Halka arz kısmından alacaksınız. 12 liradan halka arz oluyor. Çarpanları makul mu değil mi? Onu da size açıklıyor olacağız. Yani uygun bir fiyattan mı halka arz oluyor? Toplam lotu 150 milyon. Biraz fazla bir lotu var. Katılım endeksine uygun değil. Neden uygun değil onu da açıklayacağım daha sonra. T1 ve T2 yok. 27'sinde en son hisseyi satıp 29'unda katılabilirsiniz. Eğer hisseyi satıp girecekseniz 27'sinde satmanız gerekiyor. Halk yatırım önderlik edecek. Halka arz büyüklüğü 1.8 milyar TL. Yani ortalama bir halka arz. Bakın halka arz eden pay sahibine ait payların satışından elde edilecek brüt halka arz gelirinin %20'si ile 21 gün boyunca fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler planlanmakta arkadaşlar. Yani 21 gün boyunca fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler planlanmaktadır diye yazmışlar. Gayet güzel. Bir önceki halka arz birleşim grupta fiyat istikrarı yoktu. Bu halka arzda fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler planlanıyor %20'siyle. Şöyle bir şey var. Yurt içi bireysele eşit, yüksek başvuruluya oransal arkadaşlar. Onu da açıklayacağız. Kaç lot düşer kısmında. Ne kadar lot ve altına paylaştırılacak diye. Kullanım yerine baktığımızda hey borç versene <laughs> borçla alakalı gene finansal borçların ödenmesi %55. Satış pazarlama ağının güçlendirilmesi ve dijitalleşme süreci %15. İşletme sermayesi de aynı şekilde %15 olarak işletme sermayesi de %30 olarak açıklanmış sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle ben size bununla alakalı önemli taahhütlerde ihraççı ve ortakların bir yıl boyunca satmama taahhüdü var. Yurt içi bireysel yatırımcıya %50, 57 milyon 750 bin lot, yurt içi kurumsal yatırımcı %40, 46 milyon 200 bin lot, yurt dışı kurumsal yatırımcıda %10, 11 milyon 500 bin lot, lot fiyatı da 12 lira 14 kuruştan halka arz olacak arkadaşlar. Fiyat tespit raporunu daha sonrasında Şeyini, fiyat tespit raporunu ve izahnamesini inceledikten sonra sizlerle paylaştırıyor olacağız. Şimdilik özet bilgileri aktarmak istedim sizlere. SERANİT, Granit Seramik Sanayi detaylı bilgiler. Bunu aynı şekilde Instagram adresimden de bulabilirsiniz. Buraya ekleyeceğim birazdan. Oradan da bulabilirsiniz. Çıkıp hani merak ettiğiniz bir şey olursa oradan gelip bakabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın.